Hoş geldin Basri.
Sana öyle geliyor. Şu anda fevkalade nahoş bir durum var. Başımıza öyle bir bela açıldı ki sorma.
Ne oldu? Hayırdır?
Ne olacak? Devletin gene belalı bir işi var. Kimin başına saralım? Basri'nin tabii. Kaymakam Bey bu işle bizzat benim alakadar olmamı emrettiler ve hemen izne çıktılar.
Senin için çok üzüldüm Basri ama yine de bir çay ısmarlayabilirim.
Sağ ol. Ama sadece benim için değil. Kendin için de biraz üzülsen iyi olur. Çünkü kaymakam bey senin bu işle ilgilenmekten şeref duyacağını duyunca çok sevindi.
Benim şeref duyacağımı nereden duydu?
Ben söyledim.
İyi halt ettin. Ne işimiş bu?
Ya Ankara'dan bir heyet geliyor, karşılama falan.
Ne heyet?
Vizontele vericisi getiriyorlar.
Ne?
Ya hani var ya gazetelerde açılış, haberler, ajans, şarkılar, koro.
Ha, ne diyorsun? Demek sonunda bize de geliyor ha?
Ya göz.